Herkese merhabalar. Papatya Tarot'ta yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sırada kimler var? Sırada Ağustos ayı için söylüyorum tabii arkadaşlar. Sırada sevgili boğalar var. Gerçekten ışığın neden böyle olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Birazcık böyle sanki yanıp sönüyormuş bir flaşlanma oluyormuş gibi aralarda olabilir. Kusuruma bakmayın lütfen. Artık neyden kaynaklı gerçekten bilmiyorum, kameradan mı değil mi? Yani benim ışığım sabit çünkü. Evet, hemen başlıyorum. Kartlarımı karıştıracağım ve sonrasında da kartlarıma soracağım. Tabii ki videomuz kimler için? Güneş, yükselen ve ay burcu, boğa burcu olan. Bu ikilemde çok burcu diyorum. Sevgili burcular. Sizler de dinleyin. Bu burçtan olmanıza gerek yok. <laughs> Evet, kötü bir espriden sonra kartlarımı karıştırıyorum. Tamam, sessiz oldum. Şunu fark ettim. Bence izleyiciler ya da dinleyiciler ne şekilde bana ulaşıyorsanız bu kartlarla ben kararken, karıştırırken, yani kartlarımla vakit geçirirken sessiz bekleyişten hoşlanıyorlar diye düşünüyorum. Uyumlanan tüm takipçilerime şunu söyleyeceğim. Beğenelim, takip edelim, abone olalım. Hadi bakalım. Ha, bir de yorum yapalım. Başlıyorum. Sen sonra at kendini. Kartlarımı henüz daha sormadım. Evet. Sevgili boğa burçlarını Ağustos ayında bakalım neler bekliyormuş. Konuşma kartlarından iki tane çekiyorum. Belki bana ilk kez denk geliyor olabilirsiniz. Şunu söyleyeyim. Niye iki tane derseniz tümüyle biri sizin aklınızdan geçen, biri de aklınızdaki kişinin aklından geçen cümle olarak ele alabilirsiniz. Ve bir tane de yaşam enerjisi kartımdan alıyorum. Evet. Ve açıyorum. Çok ilginç. Açılış kartımız Aziz. Niye çok ilginç dediğimi birazdan söyleyeceğim.
Of, ne kadar sert ve net bir açılım. Otorite, güç, birazcık netlik, biraz sert, birazcık dediğim dedik. Arkadaşlar, evet biliyorum hani Temmuz, Ağustos aylarının gökyüzü enerjileri bütün burçlar için biraz sert geçeceğini astrolojiyle ilgilenenlerden, astrologlardan dinliyoruz zaten. Konunun burçlarla pek alakası yok. Ben şu an sadece aslında bir tarot açılımı yapıyorum. Uyumlanan boğa burçlarına buradan sesleniyorum tabii ki. Aziz kartıyla ve Kılıç Kraliçesiyle başladık. Kılıç Kraliçesi'nin mesajı biraz zeka, biraz analiz ve objektifliktir. Biraz da gerçeklerin açığa çıkmasını sağlama gibi de bir durum vardır. Hayatınızda bazı ikilemlerin olması ya da hayatınızda yani o sonradan gelmiş ama şimdi ilk başlangıç enerjisinde değil ama sanki bütün ay aynı enerjide geçiyormuş gibi geldiği için böyle bir girdim. Arkadaşlar biraz artık diyor ki yaşam size, hadi şu duygular değil de mantığımızı ele alalım. İkilemlerimizde mantığımızla bir başlangıç yapalım. Sanki kartların bütün ayki mesajı bana böyle gibi geldi. Yani şu an böyle arkama yaslandım, ellerimi bağladım ve kartları analiz ediyorum. Böyle bana çok net geldi mesajları açıkçası. Biraz sert, biraz ihanet, belki arkadan iç çevirme, belki biraz ikilemler, kalp kırıklıkları. Şimdi ihanet deyince lütfen illa bilmediğiniz bir durum varsa eyvah ben aldatılıyor muyum diye düşünmeyin. Bu bir kalp kırıklığı da olabilir. Bu iki yol arasında kalmak da olabilir. Bu işte sizin için de iki kişi arasında kalmak da olabilir. İki bakış açısı arasında kalmak, iki iş arasında kalmak, karşı taraftan size yansıtılan böyle bir durumda söz konusu olabilir sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Biraz oturacaksınız, düşüneceksiniz, değerlerinize bakacaksınız. Ben değerler derken hayatsal, yani işte ben neye önem veririm? Ben ne isterim? Benim değer yargılarım neler? Hah, değer yargısı doğru kelime. Benim değer yargım neler? Ben neyle mutlu olabilirim? Benim için ne uygun? Hani sanki bu ikilemlerinizden sıyrılmak için biraz mantığınızı devreye sokmadan önce biraz bir kendi içinizde değer yargılarınıza bakıp birazcık kulak vereceksiniz değer yargılarınıza. Her şey çok net, her şey çok ortada da olsa birazcık düşünmeniz için belki bir zamana ihtiyacınız da olabilir. Çünkü Siz bu süreci zekanızla ve bilgeliklerinizle, yani bilgeliğinizle yönetmek istiyorsunuz. Hop, ne oluyor? Yani ne bileyim, her konu olabilir sevgili boğalar. İkilemde kaldığınız her şey sizin Ağustos ayındaki gündeminiz olabilir. İşte bu gündemde de artık bu ikilemlere bir son verip yeniden başlamalısın diyor. Peki mesaj ne derseniz de burada mantığını ele al diyor. Ama bu mantığı ele alırken de net ol davranışlarında. Biraz daha netlik arıyor kartlar sizden sanki. Yani netlik istiyor değerlendirirken. Şimdi kılıç üçlüsünü görünce de korkmayın. Ya belki dediğim gibi bir üçüncü kişi enerjisini biliyorsanız ilişkinizde bu konuda bir karar vermeniz gerekebilir. Bilmiyorsanız bu illa bir üçüncü kişi enerjisi demek değildir. Bu bazen de sizin hayatınızdaki başka bir ikilemdir. Yani ne bileyim işte bir kalp kırıklığıdır. Bilmediğiniz bir şeyin ortaya çıkmasıdır. Gizlenen bir şeylerin gündeme gelmesidir. Şimdi hepiniz 3 aşağı 5 yukarı tabii ki de tarotla ilgileniyorsunuz. Belki de profesyonel olarak da ilgileniyorsunuz. Kılıç üçlüsünün böyle bir mesajı hep var. <coughs> Pardon. Ama ben şunu söylüyorum. Bunu biliyorsanız bu şekilde değerlendirin. Yani bilmiyorsanız lütfen o tarafları almayın. Böyle mi olacak, öyle mi olacak değil. Bildiğiniz şeylere, bildiğiniz konulara evriltin kartların enerjisini arkadaşlar. Gündem değer yargılarınız, gündem hayata bakış açınız, gündem karakterinizle neyin uyumlu olduğu ve gündem bunların mantık süzgecinden geçirilmesi. Bakın ne diyorum, karakterinizle neyin uyumlu olduğunu sorguluyor. Demek ki bir mantık süzgecini almanız gerekiyor. Yani belki bir iki aşk arasında da siz kalabilirsiniz. Ben neyi doğru yapıyorum, neyi yanlış yapıyorum diye de oturup düşünebilirsiniz. Sadece hayat sizden Ağustos ayı itibariyle artık net ol sevgili boğa diyor size. Artık netlik kazansın duygularınızın yerine. Birazcık duygularınızla az <laughs> temas edin, net olun ve otoritenizi netliğinizle sağlayın diyor. Eğer bunu sanki hani bu benim kartların enerjisinden aldığım bir mesaj. Hani sanki bu ay artık çözmeniz gerekiyor. Fazla ayağınıza dolanmış bir konu da olabilir. Biraz uzatmış, çözmemiş, ikilemde kaldığınız konuda biraz böyle üstünü toprakla atarak geçiştirdiğiniz bir süreç de olabilir. Sizden bunu geçiştirmeden çözmeniz gerektiğini söylüyor kartlar size. Peki arkadaşlarım, hemen konuşma kartlarına da bakalım. Diyor ki ilki, başka birinden hoşlanıyorum, şansımı onunla denemek istiyorum. Yani bilmiyorum, 10 numara biraz can yakıcı bir söz, hiç hoşlanmadım.
Senin iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum çünkü henüz hazır değilim diyor diğeri de. Ne şekilde uyumlanırsınız, ne şekilde ele alırsınız bilmiyorum. Hani gayet de böyle kartlar net gelmiş. <laughs> Ne şekilde değerlendirirsiniz onu da bilemiyorum. 41 numarada diyor ki yolculuğa çıkmak, iş seyahati, memleket ziyareti, askerlik, okul gibi kısa süreli yolculuk, uzak mesafe ilişkilerine kavuşmak, eve dönüş. Şimdi belki konuşma kartları ve bununla birlikte baktığınızda bir ortaya bir şeyler çıkıyor gibi geldi bana. Belki de hani bir karar alıp yeniden başlangıçla birlikte artık bir kısa süreli bir ayrılık, bir mekan değişimi de kapıda gözüküyor gibi geldi bana. Bilmiyorum yani çok net bam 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 demiş kartlar sevgili boğalar için. İnanın bilmiyorum kimlerle uyumlandım ama bana net geldi mesajlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Netlik ışığında değer yargılarınıza uygun çözümler üretip ve bu çözümlere uymanızı diliyorum sevgili Boğa burcu takipçilerim. Eğer onayladıysanız, eğer uyumlandıysanız yorumlara da yazabilirsiniz. Takipte edebilirsiniz ve beğenilerinizi de bekliyorum tabii ki. Evet, Papatya Tarot'tan şimdilik bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar hoşça kalın.